Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size psikolojinin karanlık üçlüsünü anlatacağım. Dark Triad. Nedir Dark Triad? Üç tane patolojik kişilik özelliğinin tek bir kişide toplanmasıdır. Aynı kişide buluşmasıdır arkadaşlar. Nedir bunlar? Narsizm, psikopati ve makyavelizm. Şimdi narsizmi biliyorsunuz zaten, videolarımın çoğunda hemen hemen hepsinde anlatıyorum narsizmi. Yani narsist kişilik bozukluğunu anlatıyorum. Ama hani kısaca şöyle bir hatırlarsak, narsistler bencildir arkadaşlar. Empati kuramazlar, sizi anlayamazlar, sevemezler, özleyemezler. E, narsistler şefkat duyamazlar. E, ve narsistler için her zaman, klasik narsistlerden bahsediyorum, ön planda olmaları son derece önemlidir. Onlar her zaman dikkat çekmelidir. Ondan sonra onlar her zaman haklıdır. Onlar asla eleştirilmemelidir ve onlara sınır konulmamalıdır. Narsistler için bu son derece önemlidir arkadaşlar. Narsistler bencil yapılardır, çok başarılı manipül-, manipülatörlerdir. Karşı tarafı manipüle ederek ilişkilerde, özellikle romantik ilişkilerde karşı cinsi, sevgilisini, partnerini manipüle ederek kendisine bağımlı hale getirir. Önce çok şirin, sevimli bir aşık rolünü oynar. Sonra karşı tarafı kendine bağımlı hale getirince de ona çeşitli manipülasyonlarla onun sinir sistemini zayıflatır arkadaşlar. Şimdi psikopatlara baktığımız zaman psikopatla narsist arasında arkadaşlar şöyle bir fark var. E, psikopat, psikopatlar çok kolayca suç işlerler. Büyük suçlar işlerler ve bunlardan asla ve asla pişman olmazlar. Bir e, vicdan azabı da çekmezler. E, narsistler için arkadaşlar sosyal statü önemlidir. Toplumdaki yeri önemlidir. Arkadaşı ne söylemiş, iş arkadaşı ne söylemiş, patronun gözünde nasıl olmalı, komşusu onun için ne der. Bir narsist için bu çok önemlidir arkadaşlar ve e, narsist sosyal statüden dolayı onu kaybetmemek adına da ilişkilerinde böyle başarılıymış gibi kendisini gösterir. İşte onun çok güzel bir partneri ya da çok yakışıklı bir partneri olmalıdır. E, dışarıdan görünen çok mutlu bir evliliği olmalıdır. Çocukları başarılı olmalıdır. Yani o toplumda önemli bir yerde olmalıdır. E, karşı tarafla beslenir biliyorsunuz narsistler. E, ama psikopatlar için bu önemli değildir arkadaşlar. Yani komşu ne demiş, sağdaki ne demiş, öbürü ne demiş, e, bunlar hiç önemli değildir. Asla ve asla etrafı takmazlar, umurlarında olmaz. Onlar ne istiyorlarsa onu yaparlar. Bundan da pişmanlık duymazlar. İşte e, karısı iyiymiş, kocası kötüymüş, oymuş, buymuş, işte çocuğu başarılıymış, başarısızmış. Bunlar hiç önemli değildir bir psikopat için. Onun için önemli olan kendi hedefine ulaşmasıdır arkadaşlar. Ve dediğim gibi bundan da hiçbir şekilde e, birisini üzdüğü, kırdığı zaman falan pişman olmaz. Acıma duygusu yoktur psikopatların. Şimdi gelelim Makyavelistlere. Arkadaşlar Makyavelistler için önemli hayatta iki tane konu vardır. Bunlardan biri paradır, bir tanesi de güçtür arkadaşlar. Bir Makyavelist için rekabet son derece önemlidir, para son derece önemlidir. Makyavelizm şudur arkadaşlar, başarıya giden, paraya giden yolda her şey mübahtır. Örneğin bir narsist eşini kaybetmek istemez, boşanmak istemez. Bağımlı kişiliklerdir narsistler ve eşlerinden, partnerlerinden ayrılmak istemezler, yuvalarını yıkmak istemezler. E, bu noktaya geldiği zaman işte özür dilerler, bir sürü bir şeyler yaparlar, tekrar ilişkiye geri çekerler. Ama Makyavelist için arkadaşlar e, boşanmış, boşanmamış, yani bu tür şeyler hiç önemli değildir. Onun için para ve güç çok önemlidir. E, sosyaldirler mesela, Makyavelistler sosyal insanlardır. E, o yüzden de gruplara kolay e, adapte olurlar, uyumlanırlar, öyle görünürler. E, narsistle de Makyavelist arasındaki farkı söylersek eğer, e, narsistler her zaman ön planda olmayı severler. Onlar hep ön planda olmalıdır ve dikkat çekmelidir. Işıklar, sahne ışıkları onun üstünde olmalıdır. Ama Makyavelist öyle değildir arkadaşlar. O gerekiyorsa, eğer ki e, çıkarına öyle uygun olacaksa o geri planda durmayı da seçer. Geri, geri planda durur, arkadan arkadan işlerini çevirir. Makyavelistler böyledir arkadaşlar. Müthiş başarılı manipüle yaparlar, karşı tarafı manipüle ederler. Bilgi, bakın bilgi onlar için çok önemlidir. Ee, sizi karşılarına otururlar, sizin hayatınızla ilgili bütün bilgileri alırlar ama kendileriyle ilgili asla ve asla hiçbir bilgi vermezler. Onunla ilgili hiçbir bilgiye ulaşamazsınız. İş yerinde de öyledir arkadaşlar. Bütün işle ilgili çıkarlarına uygun bilgileri toplarlar ama iş arkadaşlarına asla ve asla bir bilgi, bir bilgi kırıntısı bile paylaşmazlar arkadaşlar. Son derece kurnazdırlar, son derece insanları iyi okurlar, insanların eksiklerini çok güzel görürler ve ona göre davranırlar. Çok stratejiktirler, son derece stratejiktirler. Ancak bakın, yani sosyal olmalarına karşın, işbirlikçi olmalarına karşın, insanları iyi okumalarına karşın, e, e, çok iyi manipülatör olmalarına karşın e, maalesef ki yapılan araştırmalara göre e, duygusal I Q'ları düşüktür arkadaşlar. Yani maalesef ki derken hani e, sözün gelişi söyledim bunu. Duygusal I Q'ları, duygusal zekalarının düşük olduğu söylenmektedir. Şimdi neyi konuşuyoruz biz? Dark Triad'ı konuşuyoruz. Yani bu karanlık üçlüyü konuşuyoruz. Narsist, psikopat ve makyavelist kişilik özelliklerinin tek bir insanda toplanmasını, Dark Triad'ları konuşuyoruz. Ne kadar tehlikeliler değil mi? Yani hem suç işleyebiliyorlar, E, paraya ve güce giden yolda her şey mübahtır. Yani asla ve asla onlar her şeyden vazgeçebilirler. Narsist eşinden vazgeçmez ama bir makyavelist çok kolay her şeyden vazgeçebilir. Her şeyi feda edebilir kendi çıkarları için arkadaşlar. Makyavelistlerin böyle tehlikeli özellikleri vardır. Arkadaşlar, makyavelistler kendi duygularını tanımlayamazlar. Dolayısıyla da karşılı-, karşısındaki insanın da duygusunu tabii ki anlayamaz. Ama çok iyi davranış okudukları için, e, rollerini çok iyi yaparlar, çok iyi tiyatraldırlar, şovmendirler. Daha çok erkeklerde görülen, e, kişilik yapısıdır bu kişilik yapıları. E, Dark Triad daha çok, karanlık üçlü daha çok erkeklerin kişilik yapısında olan bir patolojidir. E, ve arkadaşlar tabii kendileri kötü insanlardır, öyle diyebiliriz. Kötüdürler, dolandırıcıdırlar, bencildirler, her şeyi feda edebilirler. Bu anlamda, e, karşı tarafı manipüle etme anlamında acayip, e, tutkuludurlar, e, hırslıdırlar, dediğim gibi çok kurnazdırlar, zekidirler, akıllıdırlar. Dışarıda böyle çok kibar ve nazik insanı oynarlar ama sizi ele geçirdikten sonra da o zorba tarafları, o kötücül tarafları, o, e, psikolojik şiddet, işkence, fiziksel şiddet tarafları ortaya çıkar. Ve bu insanlar tabii herkesi, duygusal I Q'ları düşük olduğu için herkesi kendileri gibi zannederler. Yani bütün dünyadaki insanları kendileri gibi zannettikleri için de asla ve asla hiç kimseye güvenmezler. E, dünyadaki hiçbir insana güvenmezler, e, şüphecidirler ve müthiş güvensizdirler arkadaşlar. Karanlık üçlü dediğimiz bu patolojik kişilik arkadaşlar, hepsi yani üçünü birden barındırıyor ya, çok kolay yalan söyler, çok kolay aldatır, sadakatsizdirler zaten ve, e, sizin hayatınızı cehenneme çevirebilirler. Şimdi bunu ben sizinle niye anlattım bu videoda? Hep diyorum ya, bu videolar sizin için arkadaşlar. Evet, Dark Triad'ın e, toplumlarda görülme yüzdesi yüzde bir ile yüzde yirmi. Ancak şöyle bir şey var, hepsi kayıtlara geçiyor mu acaba? Onu bilmiyoruz. Evet, bu istatistikler, bu çalışmalar doğru, sonuçlar doğru ama yani her Dark Triad'da yakalanıp kayıtlara geçiyor mu? Onu bilmiyoruz tabii. O yüzden de olmasın ama herkesin karşısına çıkabilecek çok tehlikeli insanlar bunlar. Ve bu insanlar arkadaşlar karşı tarafın e, acılarını, yaralarını, travmalarını öğrenip hemen ele geçirebiliyorlar. O yüzden de hani bu video sizler için diyorum ya, bu Dark Triad yani psikolojinin karanlık üçlüsü videosunu da ben sizin için çektim. Neden? Çünkü kendi yaralarınızı sarmayı öğrenmelisiniz arkadaşlar. Özellikle de bu karanlık üçlü dediğimiz kişilik tipi, bu patolojik kişilik bozukluğu olan insanlar Sevgi açlığı, sevgiye ihtiyacı olan insanları çok e, kolay anlayabiliyorlar ve sizi oradan yakalıyorlar. Sizi o yüzden av olarak seçiyorlar. O sebepten yani siz şunları artık bence bırakmalısınız. E, işte beni neden terk etti, neden gitti, işte abi bugün aramadı, mesaj attı, atmadı, üç gündür onu bekliyorum, elimde telefon hocam, üç gündür bana bir tane mesaj atmasını bekliyorum falan. E, işte gitti, dönecek mi, dönmeyecek mi? Arkadaşlar, özellikle sevgili kadınlar, sevgili genç kızlarımız, bunlardan vazgeçin. Yani içinizde büyük olabilir, herkesin travması var. İçinizde büyük sevgi açlıkları, sevgi boşlukları varsa bunları psikologlarla, psikiyat- psikiyatrlarla tedavi edin, giderin, bunları aşın arkadaşlar. Yani güçlü insanlar olalım, güçlü kadınlar olalım, güçlü genç kızlar olalım. Bizi sevsin diye bir narsistin, işte bir psikopatın, bir Makyavel, Makyavelistin, bir Dark Triad'ın elinde paramparça olmayalım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu özellikler daha çok erkeklerde görülüyor ve bu erkekler işte parası pulu olan, zengin, ondan sonra işte güzel, başarılı vesaire vesaire. Fakat e, içinde e, sevgi açlığı olan, e, sevgi ihtiyaçları olan e, kadınları ve genç kızları çok güzel bulup yakalayıp hayatlarını mahvediyorlar. Bakın bu çok net. Paranızı pulunuzu alıyorlar, sizi beş kuruşsuz bırakıyorlar, kariyer, kariyerinizden oluyorsunuz, okulunuzdan oluyorsunuz, arkadaşlarınızdan oluyorsunuz. En başta kendinizden oluyorsunuz, kendinizi kaybediyorsunuz ve bu bir Dark Triad'ın eline düşen bir insanın kendisini zaten oradan çıkarması, kurtarması çok zor da diyelim kurtuldu, kendisine gelebilmesi yıllar ve seneler alıyor arkadaşlar. Bakın senelerini alıyor. Çok büyük ödünler veriyor. Tekrar kendi ruhunu iyileştirmek için, tekrar kendisine gelebilebil-, gelebilmek için, tekrar ayaklarının üzerinde durmak için, sağlıklı ola-, olabilmek için, sağlıklı bir psikolojiye sahip olabilmesi için bir kadının bir Dark Triad'ın elinden eğer kurtulduysa yılları gidiyor arkadaşlar. Yılları gidiyor. Bedeli çok büyük oluyor. O yüzden diyorum ya, bu video sizin için, bütün videolarım sizin için. Lütfen kendinizi kötü niyetli insanlardan koruyun arkadaşlar. Korunmanın yolu da güçlenmek arkadaşlar. Güçlü olacaksınız. Kadın olsun erkek olsun. Güçlü insanlar olacaksınız. Öyle acılarınızı hemen birilerine anlatmayacaksınız. Hemen birilerinin peşine gitmeyeceksiniz. Hemen eğer bir kadınsanız, bir genç kızsanız, ay o beni çok seviyor, bana aşık, işte bana beni yere göğe koyamıyor deyip mutlu olup ondan sonra onun avucunda hayatınızı kaybetmeyeceksiniz arkadaşlar.
Güçlü olacaksınız, ayaklarınızın üzerinde duracaksınız, kendinize yeten insanlar olacaksınız. Tabii ki sevip sevilmek hepimizin ihtiyacı, ancak sağlıklı olduğu zaman bunun bize faydası var. Bu psikolojinin karanlık üçlüsünden, Dark Triad'dan, e, kötü insanlardan kendinizi korumak için ilişkilerinizi sağlıklı, e, insanlarla bağlarınızı kurabilmek için, çünkü bu insanlar zaten bağ da kuramıyor. Ne narsist, ne psikopat, ne bu makyavelist, yani bu Dark Triad zaten bağ kuramıyor. Zaten içi boş, bir şey yok orada yani. Onun sizi sevmesi gibi bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Ne olur bunu, bunu, e, öğrenin. Bunu aklınıza not edin. Hiçbir ilişki çok hızlı başlamaz. Çok hızlı bir insan, bir erkek bir kadına hızlıca aşık olmaz. Her şeyini vermez. Bakın böyleyse eğer bunun sonu kötü. E, kendinize, kendi kendinize lütfen bunları söyleyin. E, ve eğer ki dediğim gibi içinizde bu tür boşluklar varsa, travmalarınız varsa, çocukluk travmalarınız varsa, babanızla ilgili, annenizle ilgili başka konularda lütfen tedavinizi olun ki bu Dark Triad'ların bir daha ve hiçbir zaman onların ağına düşmeyin arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın. Eğer sizin böyle olumsuz deneyimleriniz olduysa, ki inşallah olmamıştır, ama olduysa lütfen paylaşın, diğer insanlar da faydalansınlar. Ve tabii ki ruhunuza çok çok iyi bakın.